Ömer hadi gel boyunu ölçelim anneciğim. Ne dersin? Bayağıdır ölçmedik. Bak burada yerlerimiz duruyor. Bak daha önce çizdiklerimiz. Bakalım uzamış mısın? Çok merak ediyorum. Dur bakalım şöyle. Heh, şöyle dayan, duvara dayan, iyice dayan. Ayaklarını da daya. Evet, şimdi şöyle kafanı da kaldıracaksın. Şimdi buraya bir tane çizik atacağız, tamam mı? Evet, işte boyun bu kadar. Bak ama hiç büyümemişsin, aynısın eskisiyle.
Hadi sadece abisi.
Şimdi ne yapalım? Şimdi bunu ölçelim bakalım kaç santim olmuşsun, tamam mı? Ölçelim mi annem? Hadi ölçelim gel. Metreyi getirdim, hadi bakalım ölçelim kaç olmuşsun. Dur bakalım, çekil şimdi. Aa, metrenin harfleri eksik, sayıları eksik anneciğim, ne yapacağız? Metremiz kısa kalıyor, ölçemeyeceğiz Ömer.
Ölçebiliriz.
Ölçemeyeceğiz, ne yapacağız şimdi? Aa, Ömer aklıma bir fikir geldi. Ne geldi biliyor musun?
Evet.
Ne?
İki. Baya bak.
<laughs> Hayır, aklıma ne geldi? Metre sakızla boyunu ölçeceğiz. Metre sakızı getirelim. Tamam mı? Hadi gel metre sakızla ölçelim kaç olduğunu. Evet, şimdi metre sakızla Ömer'in boyunu ölçüyoruz. Bakalım kaç santim olmuş. Bırak bakalım. Oo, metre sakız yetmedi Ömer. Çok uzamışsın baksana. Çok fazla uzamışsın anneciğim. Metre sakız yetmedi. Gördün mü? Başka bir tane daha getirip ek mi yapsak acaba? Öyle mi yapalım? Bence öyle de bir deneyelim. Bak bir tane daha var burada. İkisini birlikte yapalım mı? Gel gel gel. İkisiyle de ölçelim gel. Geç böyle. Bakalım bu yetecek mi? Yetmezse ek yaparız. Oo, bu neredeyse yetti. Birazcık az kaldı ama neredeyse yetti. Ömer çok uzamışsın biliyor musun? Çok uzun boylu olmuşsun anneciğim. Yaşasın. Boyumuzu ölçtüğümüze göre şimdi metre sakızları yeme zamanı. Yiyebilirsin anneciğim, hadi. Ye bakalım. Aa, Ömer çok fazla yiyorsun. Anneciğim ne yapıyorsun? Hepsi ağzına sokulur mu öyle? Çok fazla yedin. Bak bir tane daha var ama azıcık kopar kopar ye bak. Bu böyle birazcık koparılıyor. Ondan sonra birazı yeniyor. Sonra bir daha yeniyor. Bakayım ağzına, aç bakayım ağzını. Çok fazla doldurmuşsun ağzını anneciğim. O kadar yeme. Hayır. Ver onları bana, ver ver ver. Yeter, birazını saklayalım, sonra ben sana veririm, tamam mı? Her gün birazcık. Bak ağzında yer kalmadı. Çok yedin. Çok yedin. Hadi bakalım şimdi bunları toplayalım. Sonra başka gün tekrar vereceğim.